Crash Bandicoot. Sonunda ben Yüce Neo Cortex. Seni istediğim yere çektim. Ve şimdi son darbe. Ah, şşt, kes sesini. Yüzleş Entropi. Başarısız olacak. Yine. En azından Uka Uka ve ben bizi bu hapishaneden çıkarmaya çalışıyoruz. Hiçbir şey yapmadan oturup senin anlamsız gevelemelerini bir on sene daha çekecek değilim. Seni sarı bücür. O öldü mü? Bırak onu. Amacına hizmet etti. <laughs> Yüce bir güç uyandı. Crash. Korkarım bu gerçeklik parçalayacak bir olaya delalet ediyor. Ensenin tepesinden sızdığını hissediyorum. Çabucak gitmeliyiz. Crash, Crash, Crash!